Merhaba arkadaşlar, ben Adnan Bakkal. Bir Boom Beach videosunda tekrardan beraberiz. Bugün günlerden etkinlik olarak Hammerman'ın taklit aşaması oyunu var arkadaşlar. Aynı zamanda <clears throat> tüccarımız da gelecek. Yani bugün ganimetlerimiz bol. İnşallah kristallerimiz de aynı şekilde bol bol gelir. Evet, Hammerman'ın taklit aşaması oyunu aşama 1. Şöyle bir gözcülük yapalım. Karargahımız 29.000 cana sahip. Yani rahatlıkla ne yapıyoruz? Yaylım ve top atışlarıyla indiriyoruz. Evet, birinci aşama oldukça kolay. Gerçi düşük seviyeli arkadaşlar da rahatlıkla birinci, ikinci hatta üçüncü aşamaları da ne yapabilirler? Geçebilirler. Saldırı haklarının tamamını kullanarak rahatlıkla geçebilirler. Evet, geldik ikinci aşamaya arkadaşlar. Bir tane daha ve bitsin. Evet, taklit aşaması oyunu aşama 2. Kristal ve kristal kesit veriyor. Yani çok nadiren kristal. Şu ana kadar kaç hafta geçti? Daha bir tane kristal aldık. Sadece bir yani. Evet, geldik üçüncü aşamaya arkadaşlar. Üçüncü aşamada da yaylım ve top atışlarıyla rahatlıkla alabiliriz. Gayet güzel. Evet, bir istikbar, bir kesit. Dördüncü aşamaya bir bakalım. 85.000 canı var. Buraya normal çıkışımızı yapalım. Evet. Şurası 1, şurası 2, şurası 3. Tamam. Yap çıkışını. Şuradan böceklerimizi gönderelim. Şuraya bir şok.
Şuraya bir şok. Ve dördüncü aşama tamamlandı arkadaşlar. Oh, maşallah var arkadaşlar. Bayağı bir mavisi varmış dördüncü aşamada. Beşinci aşamaya geldik. Gözcülüğümüzü yapalım. Evet. Burada da 3 yaylım işimizi görür. Şu 1, şu 2, şu 3. Gayet güzel. Kum toplarından kurtulduk. Şimdi şöyle bir bakalım. Sağ mı sol mu? Sağdan mı soldan mı? Sağdan mı soldan mı? Evet. Soldan bir çıkış yapalım. Gayet güzel. Şu topu alalım. Şöyle bir şok. Kahramanları korumaya çalışmıyorum arkadaşlar. Çünkü kahramanları korumaya çalışırken kendi askerlerim de gidiyor. Evet, savunma silahları maalesef tek bir noktaya hedef alıyor. Tek bir askeri hedef alıyor. Örneğin buraya göre söylersek tanklara bir tane tankı hedef alıyor. O tankı yok edinceye kadar maalesef ne yaparsanız yapın hedefinden şaşmıyor. Onu düzeltmemişler. Öyle gözüküyor ki düzeltmeyecekler. Yapacak bir şey yok. Evet, burada kıskacımız var. İşte tanklar için hiç sevmediğim şey bu, şu kıskaç. Şu bir, şu iki.
Şu 3. Kıskacı alalım. Kıskaç gereğinden fazla enerji harcattırıyor bize. Evet, bir tane Boom topumuz kaldı. Şuradan bir çıkış yapalım. Şuraya bir şok. Böcek. Tekrar şok. Çok güzel. Böcek. Şimdi üstte bir tane Boom topu var. Evet, şokumuzu hazırlayalım. Şok. Hadi indirin şu Boom topunu. Çok güzel. Geriye bir tane Boom topumuz kaldı. Onu da yaylım ya da top atışı veya şok diyeceğiz. Hangisi bakalım. 28, 39. Evet, yaylım ve top atışıyla indiriyoruz. Evet. Taklit aşaması oyunu aşama 6. Başarılı bir şekilde tamamlandı. Gayet güzel. Gayet güzel. Yine bir tane kesit verdi. Yani iyi, en azından kesit veriyor. Hiçbir şey vermemesinden iyidir. Geldik son aşamaya arkadaşlar. İki saldırı hakkımız var. Taklit oyunu aşaması aşama 7. Evet, burada da mavilerimiz maşallah. Of of. Burası tam savaşçılara göre. Güzel bir temizlik yapacaksın. Direkt çıkış yapacaksın.
Şöyle bir bakalım. Evet. Üstteki cehennem topundan başlayalım. 1, 2, 3. Güzel. Sonrası şuradaki şok atardan, şok ateşleyiciden devam edelim. Güzel. Evet. Ne yapalım? Geri çekilelim. Evet. Son hakkımız. Son hakkımızda şu şok atara bir yaylım. Şuradaki bom topuna yaylım. Hadi be. Güzel. Artık ne yapacağız? Dalacağız. Enerji toplayacağız. Oo, orada bomba mayınlar varmış. Kötü oldu. Şöyle bir yaylım. Bir top. Gayet güzel. Şimdi gel bir yaylım gel. Güzel. Şuradaki bom topunu da alalım. Harikasın. Bir top. Tankın biri gidiyor.
Ve taklit aşaması oyunu aşama 7 ne oldu arkadaşlar? Başarılı bir şekilde tamamlandı. Gayet güzel. Sağlık. Ve bitti. Evet, etkinlik de burada bitiyor. Aferin sana. İyi, en azından bir tane istihbarat kazandık. Ve etkinliğimizi de tamamladık arkadaşlar. Gayet güzeldi, kolaydı. Sorun yok. Ne yapacağız? Havan topunu 22. son seviyeye çıkartalım. Hayırlı uğurlu olsun. Evet arkadaşlar, bir videomuzun ve etkinliğimizin sonuna geldik. Bir sonraki video ve etkinlikte görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Görüşürüz.